Herkese merhabalar. Bugün Smith-Morra Gambit'ini beyazlar uygulamaya çalışıyor ve siyahlar da Sicilya savunmasıyla cevap veriyor. Beyazlar da Sicilya savunması yapıyorsan peşinde de sana bir tuzak hazırlayacağım diyor ve tuzağını hazırlıyor. Beraber inceleyelim açılışımızı. Öncelikle E dört hamlesiyle beyazlar açılışı yapıyor. Klasik C beş hamlesiyle Sicilya savunmasını başlatıyor. Beyazlar diyor ki D dört oynuyorum, beni almalısın diyor. Siyahlar burada bu hamleye karşılık almıyor ve savunmayı devam ettirmek istiyor. Bu doğru bir hamle değil açılış için, çünkü beyazların burada D beş fikri var. D beş fikri ne işe yarıyor? İleri karakolu ele geçirmiş oluyoruz bir nebze ve atın doğal gelişim karesini de engellemiş oluyoruz. Ve beyazlar da o yüzden bu şekilde oynuyor. Siyahlar hemen şah çekiyor, durumu toparlamaya çalışıyor. Ama bu şah çekiş de yine yanlış bir hamle oluyor siyahlar için. Çünkü biz ne diyoruz? Açılışta ağır taşlar oyuna girmemeli. Beyazlar tempolu güzel bir cevapla hem vezire saldırıyor hem de filini geliştirmiş oluyor. Bu fırsatı siyahlar şah çekme uğruna beyazlara vermiş oldu. Siyahlar da o zaman ben de bu piyonu alırım ve sonrasında kaleyi alırım diyor. Ve beyazlar bu hamleyi görmemiş gibi davranarak atını oynuyor ve bu piyonu bırakıyor. Şimdi biz her gördüğümüz taşı hemen almamamız gerekiyor. Bunu bir kere iyi analiz edelim. Çünkü aldıktan sonra karşımıza neler çıkabilir bakmamız gerekiyor. Siyah bu işi yapmıyor ve çok hızlı bir hamleyle hemen ilk gördüğü piyonu alıyor. Savunması yok, boşta, korumasız diye düşünüyor. Ve siyahlar bundan sonra veziri kazanmak için üç dört hamle daha doğru oynayarak veziri ele geçirecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk hamlemiz kale B bir hamlesi. Burada siyahlar vezir A üç hamlesiyle gidebileceği tek kareye kaçıyor. Çünkü burada bu piyonu alamıyorduk. Geriye de çekilemiyorduk. Dolayısıyla yapabileceğimiz tek bir hamle vardı. Biz devamında at hamlemizle hem çatal istiyoruz hem de vezire saldırıyoruz. Bu sefer de siyahlar hata yaptığını düşünüyor beyazların ve diğer piyonu da alıyor. Bu vermiş olduğumuz ikinci piyon. Beyazlar artık yavaş yavaş veziri sıkıştırmak için bir iki hamle daha düşündükten sonra Tamamı gelecek ve veziri kazanmış olacağız ve tekrar atağımızı gerçekleştiriyoruz. Siyah vezirin kaçabileceği yine tek kare var. O da B iki karesi. Bakalım diğer kareleri kim tutuyor? Evet, bu kareleri görmüş olduğunuz gibi kale koruyor. Burayı piyonumuz koruyor. Burayı ise beyaz filimiz koruyor. Dolayısıyla burayı yapmama gerek yok ama yapalım yine de. Burayı da kale ile vezir koruyor. Dolayısıyla vezirin gidebileceği tek kare var ve vezir B iki hamlesi geliyor. Beyazlar da son hamlesine imza atıyor ve fil C üç hamlesiyle tuzağı sonlandırıyor. Burada siyahların yapabileceği iki seçenek var. Bundan sonra kaçabileceği bir yer olmadığı için giderken yanında kaleyi götürmek, fili almak veya atı almak. Burada kaleyi genelde almayı tercih ediyorlar. Filli alma versiyonunda da şu var arkadaşlar. Buradaki çatalı kesmiş oluyoruz. Ee, o yüzden burada atla alıyoruz. Dolayısıyla çatal hamlesinden kurtulmuş oluyoruz. Zaten veziri kaybettikten sonra bu çok da önemli değil aslında. Devamında beyazlar rahat bir şekilde oyunu kazanacak. Diyelim ki burada kaleyi aldı. Kale alırsa burada fille mi alırız, vezirle mi alırız, bunu düşünelim. Evet, tabii ki vezirle alıyoruz. Daha atak bir oyun olması için ve bu şekilde baskımızı arttırmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, zehirli piyon tuzağı çok sevilen, kullanılan bir tuzaktır. Ama dediğimiz gibi açılış tuzaklarını yapmak için rakibin de yanlış oynuyor olması lazım. Ve beyazlar burada fırsatları iyi değerlendirerek siyahların yanlış oyununu cezalandırıyor. Güzel bir vezir kazancıyla oyunu sonlandırıyor. Bir sonraki açılış tuzağı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satranç dolu günler diliyorum.